Evet arkadaşlar, Amil T V'ye tekrar hoş geldiniz. Karşınızda muhteşem grubumuz. İki böcek, bir çiçek. Çiçek. Böyle koydum. Neyse başlıyoruz. Bir, iki, ha bir, iki, üç, dört. Yaptığına şantaj denir, böyle aşka montaj denir. Yaptığına şantaj denir, böyle aşka montaj denir. Şantaj, montaj, şantaj, montaj, şantaj, montaj, şantaj. Hey barmen bana bir bira.
Beyler, bugün Cumhur Hoca'nın sınavı var, ne yapacağız?
Yanındaki fıstığa bir tekila. Yanında geldim ben aşka.
Abi doğru söylüyorsun. Rahat kopya çekebilmemiz için şu şov yapılan kamerayı yok etmemiz lazım. En okus pokusundan.
Evet abi doğru söylüyorsun ama nasıl? Ya biz bu kameraya dokunduğumuz an Amil bizi naklen ve canlı olarak görür.
Yanında geldim ben aşka. O barda geceler bir başka.
Doğru söylüyorsun abi. Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum abi.
Yanında geldim ben aşka.
Beyler benim aklıma bir fikir geliyor ama birinin gidip Amil'i oyalaması lazım oğlum.
O barda geceler bir başka. Pantolonunu sevdim, çıkar onu bebeğim. Hadi gel bize gidelim. Ha?
Gel gel.
Abi iki dakikalık maymunluk yapıyoruz.
Ya önemli mi oğlum, gel.
Hocam saçın dökülmüş. <laughs>
Oğlum vatan senden çok büyük bir görev bekliyor.
Hadi ya. Neymiş abi? Eğer kabul edersem.
Kabul edersin, rahat ol. Amil'in odasına gidip onu oyalayacaksın abi.
Ee?
Bir süre bizi kameradan izlemeyecek.
Niye abi? Ne güzel şov yapıyoruz adama.
Ya oğlum deli misin sen? Cumhur Hoca'nın sınavı var. O arada sen oyalayacaksın ki biz kamerayı sınava hazır hale getireceğiz.
Ha öyle desene lan. İki dakikada hallederim. Pan.
Tamam sen git abi oyala. Biz de sınava hazır hale getirelim şu kamerayı.
Tamam abi. Pantolonunu sevdim. Çıkar. Bekle abi. Beni bekle. Gel bize gidelim. Hocam, hocam yeni bir şey buldum. Sizinle paylaşmak istiyorum.
Bir şey mi buldun?
Evet.
Onu hiç kimseye söylemeyeceksin, bana vereceksin.
Tamam hocam vereceğim de sakin sakin şöyle bir oturalım. Şöyle bir geçelim.
Ne buldun?
Vereyim hocam.
Ver, çabuk.
Söylüyorum. Çü. Hocam tek anlamadıysanız tekrar ediyorum.
Ne demek istiyorsun sen?
Çü. Yeni bir nota hocam. Nota keşfettim ben.
Yeni bir nota mı? Nasıl yani?
Hocam. Do, re, mi, çü.
Hocam, bu mucizevi buluşu müzik öğretmenimiz olduğunuz için sizinle paylaşmak istedim.
Hadi oradan çatlak kiremit. Çü diye nota olur mu hiç?
Niye olmasın hocam? Bakın aynı nota gibi. Do, re, mi, çü.
Çü.
Tabii hocam. Bakın isterseniz şarkı içinde kullanalım. Bakın. <clears throat> Çüçü çüçü tazecik kıymetli bir tüzecik kalpleri derya deniz. Çüçü çüçü dilleri çüçü çüçü çü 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 çü.
Dur bakayım. Çüçü çüçücük. Çüçü minici. Hadi be oradan. Çü diye not olur mu? Çatlak kiremit. Hadi dersine sınıfına. Hadi.
Sınıfa amirim. Sınıfa.
Çü.
Beyler hallettim. Amiri delirttim abi. Arada monitöre baktım. Görüntü çok net abi. Helal olsun.
Tamam abi.
Helal olsun. Yakışır.
Kardeşim. Çok temiz abi. Çok temiz.
Arkadaşlarım, dostlarım, sınıfımızın biricik kurtarıcısı olan kopyanın önündeki engelleri kaldırma komitesi olarak bir engeli daha aşmış bulunuyoruz. Arkadaşlar artık herkes kopya çekebilir en rahatından. <laughs> Bütün dostlarıma hayırlı ve uğurlu olsun.
Bir dakika. Ya ben şeyi anlamadım. Ya şimdi biz kamera sayesinde mi kopya çekeceğiz? Yani böyle haber spikerleri yapıyor ya, orada yazıyor, onlar söylüyor falan. Yani cevaplar kamerada mı yazacak diye sordum ben ama.
Abi bu çocuk tam süzük ya. Nasıl olacak?
Abi temiz çocuk ama süzük süzük. Yok abi yok. Şaşırmış şaşırmış.
Süzmecim, senin anlamaya çalışmana gerek yok ki.
Ay maazallah hasta falan olursun valla. Malum senin beynin böyle bir şeyleri anlamaya alışık değil. Ay bünyen kaldırmaz.
Hadi beyler herkes yerine, herkes yerine. Hadi hadi dal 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 dal.
Havalara güven olmuyor da şu kameralar sayesinde çocuklara sonsuz güveniyorum son tahlilde. <laughs> Hiçbiri kopya çekemiyor. Mesela bugün bugün sınav yapacağım. <laughs> İçim rahat. Bırakıp çıkacağım sınıfı. Gerisini Amil Bey düşünsün. <laughs>
Sizin içiniz rahat olabilir ama o kameralar sayesinde çocuklara hiçbir şeye güvenmemeyi aşılıyoruz.
Aynı fikirdeyim. Bu kameralar özel hayata çok büyük saygısızlık.
Sakın kopya çekmeye kalkışmayın son tahlilde.
Hocam nasıl kopya çekelim? Baksanıza etraf paparazilerle dolu.
Ee, teknoloji nasıl aklınızdan geldi değil mi?
Haklısınız hocam. Teknoloji karşısında boynumuz kıldan ince.
Neyse neyse konuşmayı bırakın da yazmaya başlayın. Sınav başladı. Ben öğretmen odasına çay içmeye gidiyorum. Amil Bey nasılsa göz kulak olacak size son tahlilde.
Son tahlilde.
Nasıl muma döndü çatlak kiremitler. <laughs>
E, bana sanki görüntüde bir gariplik var gibi geldi.
E tabii bunları ilk defa bu kadar uslu görüyorsunuz da ondandır.
Hayır canım, onu demek istemiyorum. Hiç hareket etmiyorlar. Kımıldamıyorlar bile.
Sahiden de ya, heykel gibiler.
Bana kalırsa bu işin içinde bir iş var. Artı sizin yerinizde olsam kesin gidip kontrol ederim.
Haklısınız. Evet, bunlar kesin bir şey çeviriyorlar.
Sizi bir kolaçan edeyim dedim. Nasıl gidiyor sınav?
Bitti bile hocam.
Tabii hocam. İki dakikada bitirdik. Keşke diyorum bir iki soru daha sorsaydınız. Bedavadan beklemezdik burada.
Bitti mi? Herkes mi bitirdi?
Evet.
İyi, verin o zaman bakayım kağıtları.
Buyurun hocam. Buyurun hocam.
Hocam buyurun.
Harika.
Hocam.
Kusura bakmayın hocam, dersinizi böldüm.
Hiç mühim değil Amil Bey. Şartlar olgunlaşmış ve bu sefer çok iyi hazırlanmış çocuklar.
Vay düzenbazlar, vay madrabazlar. He. Bu resmin hesabını soracağım size. Yaktım hepinizi şerefsiz.
Aa, Amil Bey bir şeye kırılıp gücendi galiba son tahlilde.